Ne kadar ezikler lan bu karşıdakiler. Harbi yazık lan bunlara. Hep söylerken aklımda bir şüphe vardı başlarda yani. Baksana long'da olamaz. <laughs> Hissiyat ya.
İzliyor şu an.
Senin üstünde tutuyor Cross. Bak şimdi. Pırt.
Hazırlıksız yakalamışım abi.
Aptal ya. Hileyle ölüyor lan. Ne kadar kötü ama.
Legit legit. Bak bak bak.
Beyler hepsi long'da.
Hayır şu an göstermiyor ya. Infoyu almak için az yaklaşıyor.
Beyler. Hepsi long'da beyler. <laughs> Duruşa baksana burada böyle duruyor.
<laughs>
Oğlum gerçekten bu adam ban yemiyor ya. Valve'nin ben. Baksana. İrtibatı <laughs> kesmiyor adam için.
Ve B bomboş. Haritaya bak.
Şu an info ya Onur'a. Onur kanka. E, adamlar e, bir, bir tane long'da var hala.
Kendi vurmamak için çabalıyor şu an ya. Of. Bir anda B geresi tuttu. Bak takımda herkes gelmeye başladı bak.
Harbiden ya. Köylü.
Bak bak bak, lower geliyor böyle. İki kişi döndü anında lower'a. Bak.
Oo. Daha çıkmadı.
Duvar öldü, duvar öldü.
Bakalım his, hislere. Hmm, ben bir şey duvara biraz bakayım.
<laughs>
Duvar ya. Beyler duvar piki öğrendim çok iyi ya. Hmm, duvardan flash. B'ye gelemez. B'ye göstereyim de. Bir B'ye gireyim ya. Aa, bu duvar ne biçim öyle? Duvara bir sık.
Bak bak.
Aa, <laughs> ateş et orada.
Sık oğlum. Geçer lan.
Ben dedim ya burada bir gösterseydik onu.
<laughs> Adam seni yarım saat izlemiş ya. Ya Emre abi sen de hiçbir şey fark etmiyorsun ha.
Ben de orada mal gibi shift basıyorum. Allah Allah be. Geçişe bak. Ya bu silver bile değil ha. Acayip kötü. Bak. O kilo aldın ya sen bittin oğlum. Geçmiş olsun. Of bunny. Gökyüzü shot. Of.
<laughs> İşte gerçek gamer.
Gökyüzü shot. Hmm, short öldü. Hmm, site rampada var.
Dongu gördü o arada. Bak. Bak. Bir dakika ya, arkalayan olur şimdi, bir dakika.
<laughs> Pıt. Oğlum ne kadar kötü ya.
Oo. Demek ki pistollerde işe yaramıyor bunun hile.
Diyorum ya ikinci, üçüncü, üçüncü mermi kafaya gitsin diye ayarlanmış.
Bak şimdi buradan sonra komedi başlıyor işte. Bak Semih Cenk orada.
Ben diyorum ya o ulan doksan vurduğum el burası bak.
<laughs> Bak şimdi bak.
Hissetmiş ya bak.
<laughs> Ne yapabilirim bu adama?
Dedim ya burada spreyi kesmeden devam ettim.
Mükemmel bir adam ya.
Kral ya kral. Bak bak burası çok. Bende nasıl gözüküyor biliyor musun?
<laughs> Şu an direkt infoyu alıyor.
Hiç çıkmadan çıkmadan ateş ediyor bende.
Ya şimdi Atakan abi. Oho.
<laughs> Çok güzel gitmiş adam.
Uzak mesafeye de çok iyi çalışmıyor.
Bendeki hile almış. Ha burada uf burada şov yaptı bize.
Geçse duvardan öldürecek ya direkt. Bir ara şey vardı ya, C S bir altıda Pool Day haritasında A W P ile başlar başlamaz sıkıyorlardı.
Burada bizi nasıl oldu?
<laughs> Gerek yok abi piklemeye.
Sprey şov ya.
Pikleyip öleceksin de ne yapacaksın yani?